Herkese merhabalar. Efendim hem diş sağlığı hem de estetik açıdan diş tedavileri oldukça sık tercih ediliyor ve buna talep de her geçen gün artıyor. Özbu Ağız ve Diş Sağlığı Kliniğindeyiz. Halil İbrahim Bey diş hekimi karşılıyor bizleri. Merhabalar, nasılsınız?
Ve iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Burada ağız ve diş sağlığı ile ilgili hangi hizmetleri veriyorsunuz? Hangi tedavileri uyguluyorsunuz?
Kliniğimizde çocuk diş hekimliği, ortodonti, implant tedavileri, gülüş tasarımı, estetik işlemler hepsi uygulanmakta.
Efendim Özbu Ağız ve Diş Sağlığı Kliniği, bunu da belirtmek istiyorum. Ortodonti alanında, şeffaf plaklar alanında çok başarılı bir isimle çalışıyor. Rudi Boyacıyan'la beraber hem başarılı işler yapıyorlar hem de oldukça kaliteli ürünler kullanıyorlar. Bunu da buradan bildirelim. Ve hemen biraz da kliniğinizi konuşalım. Nasıl bir ortamda hizmet veriyorsunuz? Firmanızın fiziki şartları ve özellikle de teknolojik altyapısından bahseder misiniz?
Tabii ki. 6 yıldır hizmet veriyoruz öncelikle. Sancaktepe ve Ümraniye'de çok merkezi konumlarda şubelerimiz var. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde Üsküdar ve Zeytinburnu'nda da hizmet vermeye başlayacağız. Onun dışında kliniğimizde şu an halihazırda son teknolojik cihazlar kullanılıyor. Sterilizasyona, hastalarımızın sağlığına çok önem veriyoruz. Ayrıca kliniğimizde pedodonti uzmanımız, ortodonti uzmanımız, diş eti uzmanımız ve ağız ve çene cerrahisi uzmanımız da görev almakta. Gece 1'e kadar hizmet veriyoruz. Ayrıca kliniğimiz pazar günleri de açık. Yine hastalarımıza hizmet veriyoruz. Hastalarımız her zaman gelebilir.
Efendim sizlerin huzurunda başarılı diş hekimlerinden Halil İbrahim Bey'e bir kez daha teşekkür ediyoruz ve farklı bir sektörle yolumuza devam edeceğiz.